Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Benim size bugün tanıtacak olduğum villa, inanır mısınız, 2+1 daire fiyatı. Evet dostlar. Böyle bir alandan böyle bir villaya gidiyoruz. İçi tamamen tadilatı yapılmış. Aynı zamanda buranın beyaz eşyası da içinde. Ben ilk önce şöyle bir bahçesini size göstermek istedim. Bu alan, bu toprak sizin. Şöyle merdivenlerimizden içeri geçtikten sonra tabii ki burasını biraz dolgu yapılıp da bir peyzaj çalışması yapılsa harika bir yer olur. Verandasından böyle bir bahçesini dolaşıyorum, etrafını bakın dostlar. Burada çok güzel komşuluk ilişkileri yaşanılabilecek bir yer burası. Buradan da mutfak salondan çıkış kapımız aynı zamanda böyle bir yer. Didim'de böyle bir kullanım hakkına sahip olabileceğiniz bir yer tanıtmaya çalışacağım size. Çok uygun fiyata. Çok diyorum bakın. Neden çok uygun fiyata? 2+1 daireler bugün Didim'de 1,5 milyondan aşağı daire yok. Sıfır, hiç kullanılmamış böyle bir yeni dekorasyon yapılmış böyle bir mutfağı. Dostlarım, buranın sahibi almış, yurt dışında yaşıyor. Kısmet olmamış. Bazı sebeplerden dolayı satılması gerekiyor. Bakın sıfır. Sıfır, hiç çalışmamış bir bulaşık makinesi. Ankastre takım, elektrikli ocak. Şöyle şöyle demek istemiyorum. Her şey göz önünde dostlar. Her şey göz önünde. Böyle bir ortam, böyle bir alan. Ben iddia ediyorum, Didim'de bundan aşağı fiyatı yok. Yurt dışında yaşadığı için bize dedi ki bizler sizlere güveniyoruz. Bu yeri bizim satar mısınız? Biz de dedik ki böyle böyle olursa satarız. Bir fırsattır. Burayı alan kazanır dostlar. Burayı alan kazanır. Bakın diyorum, bir defa dahi bu mutfak yenilendikten sonra kullanılmamış. Beyaz eşya sıfır, her yer sıfır, tadilat yapılmış. Mermer merdivenlerimizden ben bir üst kata çıkıyorum. Açık açık söylüyorum ve yerleri de gösteriyorum. Bakın dostlar. Balkonundan dışarısı.
Odalarımız çok büyük değil, çok küçük de değil. Yazlıkta kullanılabilecek en ideal odalar. Yine buradan da her odadan bir balkon çıkıyor. Her odadan bir balkon var dostlar. Yine aynı zamanda üst katımızda duşakabin. Bakın hiç daha kullanılmamış bir villa. Ben kesinlikle iddia ediyorum, bir fırsat diyorum. Burayı alan kazanır. Toprağım olsun, önünde bahçesi olsun, rahat içinde yaşayabileyim. Denize 700 metre, denize yakın olsun, yürüyerekten gidip geleyim diyorsanız, tekrar ediyorum, burası bir fırsattır. 3+1 villa. Dostlar, içinde tekrar ediyorum, bakın gösteriyorum. Etiketleri kopmamış çamaşır makinesi Beko marka. Evet dostlarım. Geldi şimdi terasımızı tanımaya. Evet. Neden teras diyorum? Bütün etrafı görüyorsunuz. Herkes çatısının üstüne terası yapmışlar. Herkes kapatmış. Bir yaşam alanı sağlamış. Herkes kapatmış. Oda çıkarmışlar. Balkon teras olaraktan bırakmışlar. Çünkü çok geniş bir alan yerimiz var burada. Dostlarım, benim müstakil girişim olsun. Önünde bahçesi olsun, toprağı olsun. Didim'de olsun. Havası, suyu, enerjisi, her şeyinden güzel bir yer olsun diyorsanız burası kesinlikle bir fırsattır. Bizi izlemeye devam edin. Arsa, daire, villa, hesaplı uygun. İhtiyacı olanlar, yatırım yapmak isteyenler, yatırımın adresi biziz. Bizi izlemeye devam edin. Saygılarımı yolluyorum. Kendinize iyi bakın.